Bahçeşehir Okyanus Caddesi'nin kesiştiği nokta. Bundan 3 yıl evvel burada bir devasa bir baz istasyonu kurulmuştu. Ve burada Bahçeşehirliler Derneği yine bu bölgedeki sitedeki duyarlı vatandaşlarla birlikte bu mücadeleyi başlatmıştık ve 2 yıl süren dava sonucu Bilgi Teknoloji Daire Başkanlığı açılan dava sonucu dava kazanılmış ve bu baz istasyonu kalkmıştı. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir çocuk oyun parkı var ve bu bölgede yakın etrafında gördüğünüz gibi yaklaşık 500 metre bile mesafe olmayan 150-200 metre mesafelik alanda 3000-4000 civarında konut var. Yaklaşık 10.000'e yakın insan oturuyor burada ve bu kadar yakın bir alanda şimdi farklı bir metot deneyerek BEDAŞ'tan elektrik trafos binasını, yani elektrik trafosu için kullanılan binayı kiralayan burada bir baz istasyonu kuruyor ve tekrar bu sefer mevcut kamu alanı, park alanının içinde değil ama burada gördüğünüz BEDAŞ'ın elektrik trafosunun hemen üstünde şu anda bir baz istasyonunun güçlendirme çalışması. Zaten bakın şuradaki şu gördüğünüz demir kapamalar, yani menfezler yoktu. Dün bunlar yapıldı. Bugün de devam ediyor çalışma ve burada baz istasyonu için vericiler yükleniyor. Aslında bizim itirazımız şu: elbette iletişim kaçınılmaz. Ancak iletişimin bu kadar yani baz istasyonu olarak konutlara bu kadar yakın olması endişe yaratıyor. Zaten bununla ilgili daha önceden kamuoyunu bilgilendirmiştik. Bunun ilerleyen süreçte kanser ve yine diğer sağlık açısından, beyin hasarı açısından bu kadar yakında, yerleşim yerlerine bu kadar yakın yapılmasının zararları konusunda bilgilendirme yapmıştık. Sıkıntı şu, bakın burada mesafe 200 metre bile değil, yani konutlara ve burada devasa büyük konutlar var, yüksek katlı. 3000-4000 konutun bulunduğu bir alan burası ve hemen yanı başında bakın çocuk parkı var. Şu aşağıda hemen çocuk parkı var ve burada şu anda bir çalışma gerçekleşiyor. Baz istasyonu kuruluyor tekrar. Gördüğünüz gibi bu baz istasyonu ile alakalı biz BEDAŞ ve yine ilgili işletmeye gerekli dernek olarak çalışmamızı başlatacağız. Ancak bölge halkının da özellikle site yönetimlerinin süreci mahkemeye götürülmesi konusunda da desteklerini bekliyoruz. Çünkü bu süreç Dava açılmadan sonuçlanmıyor ne yazık ki. Bahçeşehir Okyanus Caddesi üzerindeki bilgi şu an için bu. Takibimizde bu baz istasyonu. Burayı da iptal ettirmek için elimizden geleni yapacağız.